Arkadaşlar, Trakya'nın tam ortasındayız. Neredeyiz? elli dokuz Tekirdağ ilimizin Hayrabolu ilçesindeyiz. Şimdi festival zamanı. Türkiye Cumhuriyeti Hayrabolu Belediyesi'nin düzenlediği otuz üçüncü Ayçiçeği Festivali arkadaşlar. yirmi bir ve yirmi dört Ağustos arasında çok özel ve çok renkli, sürprizlerle dolu çok eğlenceli bir festival var arkadaşlar. Bunun yanında çok değerli sanatçılarımız var. Kibariyemiz var, Çakal var, Hande Ünsal var, Bendeniz var, Paun var arkadaşlar. Ve ilaveten de çok özel Türkiye Motocross Şampiyonluğu var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok sahne sürprizleri var. Ne diyelim, yemek yarışmaları var. Çocuk eğlenceleri var. Söyleyişler var. Ne ararsanız var arkadaşlar. Kültür var, sanat var, müzik var, eğlence var, her şey var. Herkesi elli dokuz Tekirdağ ilimizdeki Hayrabolu Ayçiçek Festivali'ne bekliyoruz arkadaşlar. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Hayrabolu Belediyesi'ne, çalışana ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Herkese iyi eğlenceler ve afiyet olsun. Sakın kaçırmayız. Neredeyiz? Hayrabolu ilçesindeyiz arkadaşlar. Canlar, dostlar. Eğlencenin en güzel olduğu noktadayız.